Efendim dün bir hukuk faciası daha yaşandı. Can Atalay için e, maalesef Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar uygulanmadı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, Anayasa Mahkemesi'nin önüne bu tür davalar çok fazla gitmez. Bundan önce üç örnek var. Ömer Faruk Gergerlioğlu, Enis Berberoğlu ve Leyla Güven. Bunlar da milletvekili döneminde tutukluydular, tahliye edilmediler. Dosyaları Anayasa Mahkemesi önüne gitti ve Anayasa Mahkemesi bir içtihat oluşturdu. O içtihat uyarınca da dokunulmazlıkları e, kazandıkları için tahliye edilmeleri gerektiği noktasında bir içtihat oluştu. Şimdi Yargıtay'ın bu içtihada uymayarak yargılamaya devam etmesi ve hüküm kurması anayasaya aykırıydı zaten. Aslında Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin bu içtihatlarını dikkate alarak durma kararı verip tahliye etmesi lazımdı. Ama bu yüksek mahkemedeki yüksek yargıçlar bile Anayasa Mahkemesi'nin bu içtihadını görmezden geldiler. Anayasa Mahkemesi de geçtiğimiz hafta kendi içtihatlarına sahip çıkarak sonuçta e, ihlal tespiti e, yaptı ve yerine getirmesi bakımından da yerel mahkemeye gönderdi. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne düşen görev derhal Anayasa Mahkemesi kararının gereğini yerine getirmek olmalıydı. Ama arkasından dolandılar, benim yetkim yok dedi. Dolayısıyla dosyayı Yargıtay'a gönderdi. Eğer Türkiye'de yargı makamları anayasaya uymayacaksa, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayacaksa kim uyacak? Dolayısıyla hukuk devleti ilkeleri bakımından son derece yanlış, yargıya güven bakımından son derece yanlış bir uygulama. Ee, Anayasa Mahkemesi kararları bağlayıcıdır ve kesindir. Yasama organını, yargıyı, Türkiye'deki bütün kurumları bağlar ve derhal yerine getirilmesi gerekir. Ama maalesef Türkiye'de yargının geldiği bu nokta içler acısıdır. Hukuk devleti ilkeleri bakımından da kabul edilemezdir.
Sayın Tanrıkulu, efendim yeni bir anayasadan bahsediyoruz ama anayasayı koruyacak bir mahkemenin kararlarını da saymıyoruz. Bu nasıl bir, bir çelişki değil mi bu?
Tabii ki, tabii ki büyük çelişkidir. Öncelikle yeni anayasadan önce bu <laughs> anayasanın uygulanması lazım. Bu anayasanın temel haklara ilişkin e, hükümlerinin uygulanması lazım, hayata geçirilmesi lazım. Bu anayasanın uygulanmadığı bir yerde yeni anayasa tartışması yapmak da abesle iştigaldir.
Efendim bu hafta sonu sizin kongreniz var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Kongre nasıl geçer?
E, C H P yüz yıllık bir parti, ikinci yüzyıla girdik Cumhuriyetimizin. Partimizin de ikinci yüzyılına girdik. Bu cumhuriyeti kuran bir siyasi parti, Cumhuriyet Halk Partisi. Ee, şöyle ifade edeyim, e, C H P'nin e, sahip olduğu parti içi demokrasi, e, hiçbir siyasi partiye nasip olmamış bir parti içi demokrasidir. Bakın geçtiğimiz günlerde e, İktidar Partisi'nin şeyi yapıldı, kurultayı yapıldı, tek aday vardı, tek liste vardı. E, kamuoyunda neredeyse hiç konuşulmadı, neredeyse hiç konuşulmadı. E, siyasi partiler demokrasinin beşiğidir aynı zamanda, çoğulcu demokrasinin beşiğidir. Demokrasi oradan başlar. Ee, Bizim partimizde de ilçe kongrelerden başlayarak bir parti içi yarış oldu. Ee, Parti içi demokrasi özen gösterilen bir yarış oldu. Şimdi de iki adaylı, başka hiçbir siyasi partide olmayan bir yarış var. E, kurultaylarımız bizim şölen şeklinde geçer. Demokrasi şöleni içinde geçer. E, Cumartesi, Pazar da Türkiye yeni bir demokrasi deneyimini C H P sayesinde yaşayacak.
Efendim, kurultaydan sonra yerel seçimlere ağırlık veriyorsunuz. Onlar devam ediyor herhalde.
Evet, kurultaydan sonra bu tartışmalar bitecek, sonlanacak ve hedefimiz iki bin yirmi dört yılının Mart ayında gerçekleşecek olan yerel seçimler olacak.
Efendim, çok teşekkür ederim.